Evet, Haris abiyle güzel bir yemek yapıyoruz. Ateşimizi hemen burada yaktık. Gürgen manzarası karşımızda. Römorku da aynı zamanda test etmeye geldik. İçine şişme yatağı koyduk. İki kişi çok rahat yatacak şekilde, hatta üç kişi de yatabilir. Oldukça geniş, üstü kapalı. Su bidonumuz hemen burada. Aynı zamanda A T V de burada. Yemeğimiz pişti. Çayımız demlendi. Birazdan afiyetle yiyeceğiz. Menümüzde tavuk sote var. Salatayla birlikte. Evet, biz yemeğe kaçar.